Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hırsız simülatörü oynayacağız. Ve bu oyunu başladım. Önceki videomda sessiz yapmıştım arkadaşlar. Önceki videomu sessiz bir tane yazı çiziyordum. Böyle falan filan yazı çiziyordum işte. Bugün konuşacağım. <clears throat> Acaba oyunun ne olduğunu merak ettim. <clears throat> Yalnız kanalıma kimse abone olup like atmamış. Kanalı kimse bulamamış. Yani o yüzden de böyle işte. Neyse bakalım nasıl olmuş. Aha. Yeri. Selam Adet Vadisi'ne hoş geldin. Listen what am I... Dinle, burada yaptığım tam olarak yasal değil ama biraz çalışmam gerekiyor. Ne? Ben o ne dedi? Görev. Hadi bakalım görev. Bu fırsat değerlendirmeye karar vermene sevindim. Sana kendi kanıtlaman için yapman gereken bazı görevler vereceğim. Onlar bitince gelip beni gör. Tamam, ne görevi vereceğim? Şehrin her yerinde sokaklarda dolaşan insanları bulabilirsin. Sadece onlar doğru yürüyün ve onlara eşyalarını almak için onlara etkileşmeye geç. Hadi. Bakalım nasıl hırsızlık. Hop hop. Milyarder. Şşt, milyarder. Şşt, milyarder. Milyarder. Şşt, milyarder bir dursana milyarder.
What's the big idea?
Koş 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 koş. Abla, abla bir dursana abla.
Holy moly.
<laughs> Abla.
Holy moly. Jeepers creepers.
Hadi hadi ama bir şey var.
Help.
Help me. Bir dakika, bunlar polisleri çağırmıyor değil mi?
Jeepers creepers.
<laughs> Gel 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 gel.
Good gravy.
Çantam dolu. Bir dakika, dolmadı. Heh, görevlere gidiyormuşuz ben de. Ödül falan filan işte. Basit çanta satın al, o değil falan. Sattık mağaza. Bizim kaç paramız var? Ya da biz basit çanta satın al. Pahalıymış ama aldık. İşte 300 para geldi. Birader. Birader. Birader.
Hey!
Birader. <laughs> Abla. Abla bir.
Jeepers creepers.
Jeepers creepers.
Help!
Help! <laughs> Kaç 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 kaç.
Come on.
Oo.
Holy moly.
<laughs> Bir dakika, biz çantayı nasıl donduracağız? Bir dakika, ben bir tane levye. Hayır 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 hayır. Tamam, satamadım. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya.
Good gravy.
Hala para gelmedi oğlum. Biz bu levyeyi ne yapacağız peki? Para nasıl gelecek?
Holy moly.
Hadi bakalım.
Good gravy.
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Aa, burası ne? ATM. Hayır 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 hayır. Levye. Çekiç bahis mağazası. Ya girmek istiyorum. He. Bura nere? Bir dakika. Bekleme süresi tamam. Küçük yer. Buna gireceğiz.
Oh no!
<laughs> Seviye aldın. 3 seviye. Yes. <laughs> İşte arkadaşlar. Zeki olunca, pro olunca böyle. Kanala abone olmayı unutmayın. Tank. Bir ara değiştirsem mi ya? Neyse. Hop. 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 İşte kaçtık. Hı. Lan. Hadi. Lan tuzağa yakalandım. Yakalandım. Ve polisten çıktım. Şşt, şşt, abla.
Holy moly.
<laughs> Çanta dolmuyor ama para geliyor.
Hey!
Abi bak polise haber verme ha. Haber verirsen seni her gün döverim.
Oh no!
Her gün bununla döverim abi. Abla abla. İşte, hayırdır abla. Hayırdır abla.
Jeepers creepers.
Hey!
Hoppala. Hayırdır birader, nereye gidiyorsunuz? Hayırdır? Hayırdır kardeş?
Gosh!
Hayırdır lan? Mağaza. Plan var. İkinci bölgede mi var? Hı. Şimdi oğlum her şeyi çok pahalı yapmışsınız yani. Bu ne? Anlamadım. Görevlerini tamamlayalım. Hı. Kod varmış. Kod ne? Bilmiyorum. Lan. Neyse. Bir dakika. Kodu yorumlara yazın. Tamam mı? Nasıl? Abla.
Good gravy.
Ya bari bu oyunda Türkçe konuşun ya.
Holy moly. Jeepers creepers.
Jeepers Creepers.
Hey!
Ha.
25 NPC sormuş. Aha, ATM'yi. Televizyona lan gitmiş. Hayır. Pis polisler sizi. Ben sizden şikayetçiyim. Hırsız olduğumu sakın söylemeyin ha, şikayetçi. Klavyeyi de yapayım da şikayet edeyim. Neyse. Hopala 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 hopala. Hayırdır kardeşim? Hayırdır kardeşim?
Hey!
Bir yere mi gidiyordun? Kardeşim ben de gitmek istiyorum ama. Gitti. Yoksa ikinci... Lan ben de oyun yüklenmedi. Bunlar bina zannediyordum. Bunlar ikinci bölgeymiş. Abla abla buraya gel.
Holy moly.
Ya. Birader sen gel birader. Birader birader birader. Birader birader. Sana.
What?
Tamam. Televizyona koyalım. Soydum. Soydum. Bir sürü bölge var kardeşim ama ne yapacağız? Ne yapacağız ya?